Sevgili Zarina, Arapça kökenli olan isminiz altın anlamına gelmektedir. Güçlü, kuvvetli ve sağlam bir yapınız bulunuyor. Hedeflerinize bağlı, inançlı bir kişiliğe sahipsiniz. Aşka karşı tutkulusunuz. Samimi hareketlerinizle hayatın pozitif yanını aktarıyorsunuz. Beklentileriniz yüksek, duyarlı bir kişiliğiniz var. Naif ve pratik özellikleriniz bulunmakta. Neptün'ün etkisinde olduğunuz için hayal kurmayı seviyorsunuz. Gizemli taraflarınız sizi ön plana çıkarıyor. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Bilimsel açıdan araştırmayı okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz size başkalarının sorunlarını anlama, onlara yardım etme arzusu veriyor. Ancak konuya fazla karışabilir ve sonuçlarından endişe duyabilirsiniz. Kendinize ait bir ev ve aile arzu ediyorsunuz. Esnek, bağışlayıcı ve incelikli olduğunuz için aile birlikteliğinde anlayış ve uyum yaratma yeteneğine sahipsiniz. Çocukları seviyorsunuz ve size ihtiyacı olabilecek çocuklara bakmaktan çekinmiyorsunuz. Mümkün olduğunda tartışma ve kargaşadan kaçınırsınız. Çünkü birinin duygularını incitmek anlamına gelecek bir sorunla yüzleşmemeyi tercih edersiniz. Kötülük ve yoksulluktan kaçıyorsunuz. Talihsiz koşullarda herhangi biri için çok derinden etkilenebilirsiniz. Sorumluluklarınızı bilseniz de harekete geçmeye zorlanana kadar işleri erteleme eğilimindesiniz. Fırsat verilirse müzikal veya sanatsal yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. Epeyce aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.